Merhabalar, size S-Link'in akıllı Wi-Fi prizini tanıtacağım. Öncelikli olarak S-Link'in bu ürünü gayet başarılı. Ben uzun süredir kullanıyorum. üç nokta altı kilovata kadar uzaktan internet yoluyla enerjisini açıp kapatabiliyorsunuz prize taktığınız eşyaların. Farklı farklı versiyonlar olmakla beraber bu benim kullandığım S L sıfır beş modeli iki yüz yirmi volt on altı ampere kadar destekleyebilmekte. Ee, onun dışında görünüm böyle ufak bir cihaz zaten. Evet, şimdi cihazımı ilk taktığımızda e, blink işareti, yani ışığı yanıp yanıp sönme modunda çalışıyor. Ee, Apple Store üzerinden ben Tuya e, Wi-Fi Smart uygulaması indirdim. Buradan e, cihaz ekle diyoruz. Burada akıllı Wi-Fi priz seçeneğini seçiyoruz. Ve cihazımız aramaya başlıyor. Birazdan bu yanıp sönen ışık sabit bir şekilde yanmaya başlayacak. Evet, şu an cihazımızı arıyor. Evet, şu an buldu. Gerekli ayarlamaları yapıyor. Yani akıllı ev projelerinde falan bu cihazı rahatlıkla kullanabiliriz. Gayet stabil çalışmakta. Evet, şu an cihazımı tamamıyla tanımladı. Evet, böyle bir işaret geliyor. Buna basıp bastığımızda evet, şu an mesela iki yüz yirmi voltu kesmiş oldu. Şu an açtık. iki yüz yirmi volt tekrardan geldi. Yani prizin ucuna ister bir lamba takabilirsiniz. Herhangi bir şey fark etmez. Ben bir lamba takacağım. Ve nasıl açılıp kapandığını görmüş olacağız. Yani onu her yerden kontrol edebilirsiniz. Dünyanın her köşesinden. Bu yönüyle çok stabil ve kullanışlı. Onun dışında anlık güç tüketimlerini, uzun vadeli güç tüketimlerini görebiliyoruz. Ayrıca zamanlayabiliyorsunuz. İstediği zaman açılsın, kapansın. O tip yetenekleri de var. Tabii bunları hepsini telefon üzerinden yapabiliyoruz.
Evet, buradan anlık güç tüketimlerini görebiliyoruz. Ya şu an lambam çok fazla enerji çekmediği için göstermiyor ama e, bu kısımda mevcut ne kadar güç ve akım çektiği görünebilmekte. E, giriş gücünün iki yüz otuz volt olduğunu gösteriyor zaten. İşte geçmiş dönemdeki aylardaki tüketimleri de bu grafik üzerinden görebiliyorsunuz. Gün gün şekilde ayırmış. Cihazımız bu şekilde gayet stabil kullanışlı çalışmakta. İyi günler dilerim.